Şimdi sırada timsah oyunumuz var. Timsah oyunu için yine bir ipe, lastiğe ihtiyacımız veya şal dedik kullanabiliriz. İhtiyacımız olacak. Önce çok küçük bir aralık açıyoruz. Bu bir timsah ağzı olsun diye buraya timsah kafası resmi falan da yapabilirsiniz. Küçücük ağız olan yerden atlıyorum ve geri atlıyorum. Sonra birazcık açıyorum ve en tabii ki açık olan tarafından, dar olan tarafından değil, açık olan taraftan gene atlıyorum. Biraz daha açıyorum. Hadi hep birlikte bir, iki, üç. Biraz daha. Evet, bayağı bir açıldı timsahın ağzı. Acaba timsahın ağzına düşecek miyiz? Bir, iki, üç. Düşmedik. Hadi bir daha. Daha kocaman. Evet. Bu sefer timsah çok aç. Oh, düşersek bizi yiyecek. Bir, iki, üç. Başardık mı? Herkes atlayabildi mi? Süpersiniz. Tekrar en başa dönüyoruz. Bu sefer kuralı değiştiriyoruz. Timsahın ağzı küçükken geri geri atlayacağız. Evet, biraz daha açalım. Hala küçük sayılır. O yüzden yine geri geri atlıyoruz. Evet. Son kez geri atlayalım. Ve şimdi yan atlayalım. Biraz büyüdü. Dördüncü kez açmış olduk. Yan atlıyoruz. Evet. Biraz daha açtık. Bu sefer diğer yana atlayalım. Evet. Süpersiniz. Açtık. Ve bir, iki, üç. Eyvah! Timsahın ağzına